Kıymetli arkadaşlar, sizlere bugün başka bir kitaptan söz edeceğim. Kuran Okulu. Iraklı ulemadan birisi Muhammet Bakır Es Sadr diye, bizde de Fecr yayınlarından çıkmış, bin dokuz yüz seksen yedide basılmış bu. Tarihin yasalarından falan söz ediyor. Yani Kur'an'ı esas alarak işte tarihin yasalarından, işte değer yargılarından falan bahsediyor böyle. İşte tarihin yönünü belirleyen değerlerden, ondan sonra işte toplumsal unsurlardan, toplumu bir arada tutan unsurlardan falan bahsediyor. Beni e, çok e, derinden sarsan böyle bir düşüncesi var burada. Diyor ki, yani ben geriden başlayarak e, anlatmak isterim şöyle. Diyor ki yani toplumu diyor bir arada tutan e, değerler vardır diyor. Üstün değer yargıları vardır toplumu diyor. Bir arada tutan, onu toplum yapan, birlik yapan, yani toplum dediği o yani birlik. Diyor bu değer yargıları diyor yok olduğunda, bu değer yargıları diyor geçerliliğini, işlevini yitirdiğinde toplum diyor üç e, durumla karşı karşıya kalır diyor. Birincisi diyor askeri bir diyor müdahaleyle karşı karşıya kalabilir. İkincisi diyor e, bir takım diyor böyle diyor kendini e, yok edebilir diyor. Yani başka bir toplumdan diyor değer yargılarını alır, e, kendi kendini yok eder diyor. Yani o topluma benzeyerek, dünyada vardır böyle yani örnekler, şu an benim aklıma gelmiyor ama var yani. Üçüncüsü ise diyor yani bizim e, Türkiye'de falan yapılanları da dahil ediyor buna. Yani işte e, Osmanlı'nın son dönemi ve e, Atatürk ilkeleri, inkılaplarıyla diyor işte Batı'dan diyor veya işte başka bir yerde olabilir bu. O zaman Doğu öyle olsaydı Doğu'dan alırlardı. E, işte onların e, işte gelişmeyi sağladığını, ilerlemeyi sağladığını, onları işte teknoloji, teknolojidir, işte ilimdir, fendir falan bizde de söyleniyordu yani. E, o dönemde işte Batı'nın ilmini, fennini alalım, işte e, kültürümüzde Türk kalalım falan diye böyle. Yani işte Türkçülük akımı falan vardı Osmanlı'nın son dönemlerinde. Şimdi arkadaşlar burada yani bu nasıl oluyor? Yani bu kültürel çözülmeyle birlikte diyor ki e, bu yazar e, Toplumda diyor bu değerler işlevini yitirmeye başladığında diyor fedakarlıklara diyor onu itebilecek bir güç de diyor azalmıştır, kalmamıştır diyor. Yani bu yüce de değer yargılarının etkinliği düşüp yok olduğunda diyor, yani toplumun birliğine neden olan sancakta diyor düşmüş olur diyor. Bu durumda diyor yani e, bireyler işte en fazla diyor kendinin işte e, çocuklarının ve çevresini düşünen insanlar işte onların rahatını, konforunu falan diyor en fazla diyor oraya kadar düşünebilir diyor yani. E, bayağı bir hayata döner bu diyor yani. E, e, dolayısıyla diyor burada diyor yani e, bu rahat ve konfor e, yani en bayağı en ucuz olan diyor bir konfordur diyor. E, yani toplum diyor kendi diyor özel ihtiyaçlarının artık mahkumu olur diyor. Yani bunun dışında diyor böyle bir üst değer yargısı falan kalmam, kalmadığı için diyor bu, bu duruma düşer diyor yani. Ve diyor bu toplum az önce söylediğimiz gibi yani bunlar da diyor ya bir diyor askeri müdahaleyle diyor yok edilir ki Moğollara örnek veriyor mesela orada. Moğollar işte on ikinci yüzyılda on, işte Anadolu'yu geldiler işte e, İslam toplumu böyle bir dağılma sürecine, değerleri yok etme sürecine girdiğinde geldiler Anadolu'yu dümdüz edip gittiler. Sonra mesela işte e, baktığınız zaman işte Türkiye'de de e, değer yargılarının şu an yaşadığımız e, işte insanların işte neredeyse ailesini bile artık düşünmeyecek duruma geldi. Yani yani çocuğunu bile e, kendi çocuğunu, annesini, babasını bile düşünmeyecek duruma geldi. Avrupa'da duyuyoruz bugün yani işte yaşlı bakım merkezleri şunlar bunlar falan böyle e, yani ben senin yani neden yapayım? Sana bu iyiliği neden yapayım diyor yani. Kardeşi yani kardeş olabiliriz ama diyor sana bu iyiliği neden yapayım? Ee, annem babam olabilirsin. Ee, iyi de diyor yani ben sana neden bakayım gibisinden artık yani oradan bile yani bir şey var, düşüş var. Yani bu çok tehlikeli bir durum aslında. Yani gerçekten e, başlığı da yani büyük tehlike diye atmamın sebebi bu. Yani bir çözülme ile karşı karşıyayız. Toplumsal bir çözülme ile karşı karşıyayız. Ee, yani bu bunun sonu e, hayra alamet değil. Bunu e, düşünmek, tartışmak, hatta bu konu üzerine kafa yormak gerekir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.